Kurbağa kaçıyor.
Yakala baba.
Mark sopa!
Mark A.
Kapıyı kolluyorum.
A da bende.
Eyvah, yakalandım.
Çabuk şu piyazı kafesine koy. Hemen.
Her şey kırıldı mı? Çiçekli çay fincanları da gitti mi?
Aferin sana paket. Tamam, hadi toparlayalım.
Hadi toparlanın millet. Okul vakti. Çabuk.
Hey! Çok daha iyi.
Hop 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 hop. Harry al şunu.
Sağ ol anne.
Şunu bilin, Nora'nın eskilerini giymekten bıktım artık.
Ama tatlım sana ne giysen yakışıyor. Dur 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 dur. Ne oluyor? Senin derdin ne bayım?
Herkes beni postacının getirdiğini söylüyor. Bu ailede yerim yok benim.
Yerin var. Hem de tam şurada. İşte oldu.
Ben söyledim. Hayır ben dedim. Ben dedim. Ben ya ben dedim.
Tamam yeter. Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Kesin şunu artık. Annenin tepesi attı geliyor. Tamam. Tamam yeter. Ayrılın. Ayrılın. İşte böyle. İyi misiniz? Size şeker vereceğim.
Nigel, Kyle kesin yoksa keserim.
Tabii onu dinleyin. Mark! Ah.
Nora gelmiyor mu?
Ah, maalesef gelmiyor. Bak.
Bu tipik Nora. Bizim evde birlikte yatamazsınız diyoruz, onun evine taşınıyor.
Tatlım kendi hayatını kurmaya çalışıyor.
Daha bunun için çok genç.
yirmi iki yaşında, yani ona hamile kaldığım yaşta.
Dün omuzlarımda oturmuş hayvanat bahçesindeki develeri gösteriyordu.
Sonra sen göz kırptın.
Evet, bir daha kırpmayacağım.
Hı?
Göz kırpmak yok.
Tamam.
Beni kesiyordun değil mi?
Evet öyle. Sence bir sakıncası mı var?
on iki çocuk yaptık ama hala ateşliyiz.
Woo!
Yo, hey yo, me and my crew headed to the spot. We got there, bought the cars in the parking lot. Hey yo, I'm jacked up, it's in my hand. Talk with the Smitty L B's my fan, man. Yeah, why not?
Hadi vur. Aferin.
It's the way that we do. They spitting hot, that's all I know.
Devam et hadi bas.
A lot I've been through, I'm still into the dough, yo. Yo, come on, cousin, let's get 'em. Y'all bag them chicks, that's with 'em.
Söylediğim bu işte.
I'm not trying to hear To the
Aferin Markus.
Aferin çocuklar. Pasların iyiydi, aferin. Çak bakalım.
Evet, sağ ol dostum.
İyi iş çıkardın.